Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dereotlu poğaça tarifi paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok pratik, çok lezzetli, puf puf bir poğaça tarifi. Bildiğiniz tüm dereotlu poğaça tariflerini unutturacağından eminim. Şimdi yapımına başlayalım. Yoğurma kabımın içerisine öncelikle 100 gram oda ısısında margarin veya tereyağı, her ikisini de kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, toplamda 2 adet yumurta kullanıyorum. Yumurtamın birinin sarısını üzerine sürmek için ayırdım. İçerisine bir tam yumurta ve bir yumurtanın akını kullandım. Ve bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker, yarım demet dereotu ince ince doğranmış dereotu ekliyoruz. Öncelikle bunları elimle bir karıştırıyorum şöyle. Güzelce yoğuralım. Gerçekten çok pratik, çabucak oluyor ve harika bir lezzet. Çok beğenilen bir poğaça tarifimdir bu da. Şimdi azar azar ununu ekliyorum. Ununu aldığı kadar un ilavesi yapacağım. Bir pakette kabartma tozu ekledim ve yoğurmaya devam ediyorum. Unu siz de böyle azar azar ekleyin. Her zaman her videomda söylüyorum. Un miktarı herkesin değişiklik gösterir. Bu sebeple ununuzu benim gibi kontrollü ekleyin. Ben her zaman unu birden dökmekten korkarım açıkçası. Siz de böyle yavaş yavaş kontrollü eklerseniz hem yoğurma süreniz uzuyor. Bu sayede hamurunuz daha güzel oluyor, daha özlü oluyor. Hem de un sizin kontrolünüzde olmuş oluyor. Bakın tamamı yeterli, yeterli geldi un. Şu anda hamurum toparlandı benim. Çok fazla katı yapmayın. Yani ne kadar kabartma tozlu da olsa sonuçta bu bir poğaça. Kurabiye hamuru gibi olmasın. Yine birazcık yumuşak kalırsa poğaçalarınız daha yumuşak olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi bu kıvam gayet güzel. Şimdi hamurumun içerisine peynirlerimi koyup şekil vereceğim. Peynirli yapıyorum ben. Beyaz peynir kullanıyorum içi için. Evet, hamurumdan bir parça kopardım. Avucumun içerisinde açıyorum ve içerisine biraz peynirimden koyup bu şekilde kapatıyorum ve elimle ucunu bastırıyorum.
Ve tüm poğaçalarıma aynı işlemi yapıyorum. Mutlaka deneyin bu tarifi. Gerçekten gördüğünüz gibi çabucak da oluyor ve çabucak pişiyor. Bekleme süresi de olmadığı için çok pratik. Lezzeti de çok güzel gerçekten. Sizler videolarımı izledikten sonra videolarımı beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Tarifle ilgili herhangi bir problem veya soru kafanıza takılırsa her türlü soruyu mesaj bölümünden bana yazabilirsiniz. Evet, şimdi tüm poğaçalarıma şeklini verdim. Sonuncuları da yapıyorum. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Gamzenin El Lezzetleri Instagram hesabımın adı da. Orada da çok güzel tarifler paylaşıyorum. Evet, poğaçalarımın hepsine şeklini verdim ve şimdi üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Yumurta sarısının üzerine çok az bir damla sıvı yağ ekledim ve çırptım, bu şekilde sürüyorum. Her zaman poğaçalarımın üzerine yumurta sarısını sürerken içerisine mutlaka bir damla yağ damlatırım. Hem sürmesi daha kolay oluyor hem de daha parlak oluyor. Siz de deneyebilirsiniz bu şekilde. Evet, şimdi poğaçalarımı 200 derece önceden ısıtılmış fırında pişireceğim. Poğaçalarım pişti, gördüğünüz gibi çok güzel oldular. Bakın. Gerçekten çok lezzetli. Denemenizi mutlaka tavsiye ettiğim tariflerimdendir. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.